Bismillahirrahmanirrahim. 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 Bismillahirrahmanirrahim.
Besmele'de hikmet var, çek Allah'ına yalvar. Ne muhteşem bir kelam, unutturmasın Mevlam.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Besmele ne güzel şey, bağlanır ona her şey. Surelerin başıdır, ayetin akışıdır.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Besmele büyük mana, kuvvet verir insana. Hiç solmayan bir güldür, uygundur her zamana.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Besmelesiz iş sakat, besmele bir hakikat. Ruhumun gıdasıdır, cennette kat be kat.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Cennetin anahtarı, onunla söner narı. Üç ırmak akar ondan, bal süt Kevser pınarı.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Her derdin devasıdır, dertlerin aynasıdır. Görünür Allah ondan, ruhların gıdasıdır.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Hasan çek besmeleyi, o halleder her şeyi. Yanık sesinle oku her sabah bu sureyi.
Bismillahirrahmanirrahim. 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 Bismillahirrahmanirrahim.